Hoş geldiniz. Bugün on altı Ağustos iki bin yirmi dört Cuma. Sizlerle birlikteyiz. Beşiktaş'tan iki haberi verelim, konuşalım. Abu paraya bakar, Muçi için ayrılık vakti Tayfun abi. Muçi için ayrılık vakti enteresan bir haber.
Şimdi Aboubakar'ı biz seninle geçen sezon biterken dahi konuşmuştuk.
Ya o malumun ilan ama Muçi enteresan.
Biliyorsun. Bence de çok enteresan. Bir kere bir oynatamıyorsunuz. Nerede oynatacaksınız? Yeni genç Fransız da geldi.
Ndour.
Endur'a bile yer bulamıyorsunuz şu anda.
Ama çok maliyetli, beklentinin yüksek olduğu bir transferdi.
Sen gayet iyi ta- takip ediyorsun, biliyorsun. Endur'un pozisyonu ne?
sekiz. Muçi'yi oraya çek diyeceğim ama artık Ndour geldi zaten.
Silva ne oynuyor geldiğinden beri?
Rafa sekiz, kanat on.
Rafa Silva.
Yani Rafa'yı kullanırsın ama ideal sekiz midir? Değildir. Ya oraların o bağlantı oyuncusudur belki ama
Ya şimdi elinde Rafa var, sol tarafta Semih çok iyi başladı sezona, ileride Immobile var, sağa mı atar? Ya o tabii hocanın çözeceği iş ama bu bizim bahsettiğimiz durumda Muçi'ye yer bulamıyorsunuz.
o zaman Muçi erken mi alındı?
Yo, bence alındığı anda aslında gelecek vadeden sadece Beşiktaş'ın değil başka kulüplerin de talepkar olduğu, Beşiktaş'ın biraz daha hızlı davranıp biraz daha fazla vererek aldığı bir oyuncu.
Erken mi alındı derken yani yeni sezon planlaması beklenilmeden alındı. Çünkü Muçi geldiğinde Fernando Santos vardı, gitti. Van Bronckhorst'un geleceği belli değildi. Yüksek maliyetli bir transfer vesaire vesaire işte.
Bence bu bence hem Santos'tan hem de Santos sonrasında Muçi ile ilgili raporlar pek olumlu değil. Beklenen verimi alamadıkları biçimde. Zaten Van Bronckhorst da çok oynatmadı.
Evet. Bu arada bilgiyi aktarayım sevgili Mustafa Korkusuz'un bilgileri.
Pazartesi
Paulista da antrenmana çıktı. Bir sakatlığı vardı. Masuaku bugün antrenmana çıkmamış. Ailevi sebeplerden dolayı Van Bronckhorst'tan izin almış. Bu iki bilgiyi de aktarmış olalım.
Yabancı kontenjanında yer açmak adına, başta Chamberlain, Amartey ve Aboubakar olmak üzere birçok isimle yollarını ayırmak için mücadele eden siyah beyazlılarda, transfer hareketliliği sürüyor. Kadro planlaması arasında yer almayan Alex Oxlade-Chamberlain'in, Türkiye Futbol Federasyonu'nda lisansı çıkartılmadı. Bu anlamda iki senelik sözleşmesi bulunan İngiliz orta saha için, gelen tüm teklifler değerlendirmeye alınacak. otuz bir yaşındaki tecrübeli futbolcunun, takımdan gönderilememesi halinde ise, sözleşmenin feshedilmesi ihtimali üzerinde duruluyor. Diğer yandan Beşiktaş'ın Demokratik Kongolu santrforu Jackson Muleka'ya, Suudi Arabistan'ın ardından, bir teklif de Rusya'dan geldi. yirmi dört yaşındaki yıldız için Suudi kulübü, beş yüz bin euro kiralama ücreti ve üç milyon iki yüz elli bin euro da satın alma opsiyonu önermişti. Fakat, Rusya'dan gelen teklifin dört nokta beş milyon euroyu bulduğu belirtilirken, Kara Kartal'ın, Suudi ekibi Al Kholod'dan tekliflerini artırmalarını istediği kaydedildi. Şayet Muleka teklifleri değerlendirmeye alırsa, siyah beyazlılar bonservis geliri elde ederek oyuncuyu göndermiş olacak.
Beşiktaş kariyerinde yetmiş sekiz maçta forma giyen Yıldız forvet on dört kez gol sevinci yaşadı. Güncel piyasa değeri dört milyon euro olan Muleka'nın, Beşiktaş ile olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılı Haziran ayında sona eriyor. Sezona Süper Kupa ve Samsunspor galibiyetleriyle başlayan ve ilk haftada zirveye oturan Kartal'da hareketli saatler yaşanıyor. Bir yandan kulüpten ayrılacak isimleri ikna etmeye çalışan yönetim, diğer yandan kadroyu güçlendirme arayışlarına devam ediyor. Beşiktaş, transfer dönemi boyunca sağ kanat için birçok isimle görüştü. Bu süre içerisinde Angel Di Maria, Federico Chiesa, Angel Correa ve Pablo Solari listeye giren yıldızlar olmuştu. Ancak söz konusu futbolcularla bir türlü anlaşma yapılamadı. Hal böyle olunca yönetim, alternatif isimler üzerine yoğunlaştı. Hollandalı teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst'un çok istediği Angelo Gabriel için Chelsea'den onay çıktı. on beş milyon euro değerindeki Brezilyalı futbolcunun transferi için girişimler başladı. on dokuz yaşındaki futbolcu için eski takımı Santos'un da devrede olduğu iddia edilse de, genç kanat için Kartal'ın daha istekli olduğu aktarıldı. Chelsea Teknik Direktörü Enzo Maresca, genç oyuncunun gelişimi için kiralanmasına vize verdiği öğrenildi. Sambacı'nın da Beşiktaş'ta oynamaya sıcak baktığı bildirildi. İngiliz devinin şu an seçeneklere baktığı belirtilirken en ciddi adayın Beşiktaş olarak görüldüğü kaydedildi. Bu transferin gerçekleşmesi durumunda Beşiktaş, Ndour'un ardından Angelo'yu da kiralık olarak kadrosuna katacak. Geçtiğimiz sezonu Strasbourg'da kiralık geçiren Brezilyalı genç yetenek, yirmi beş maçta forma giyerken dört gol attı. Sezona iyi bir başlangıç yapan Beşiktaş'ta sıcak gelişmeler yaşanıyor. Kara Kartal, özellikle transferde hareketli saatler geçiriyor. Teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst'un raporuna göre hareket eden siyah beyazlıların yeni sezon transfer hedeflerinden biri de sol bek bölgesi. Başkan Hasan Arat'ın, Paris Saint-Germain Başkanı Nasser Al-Khelaifi ile samimiyeti karşılığını vermeye başladı. Geçtiğimiz sezon devre arasında Braga'dan Al Musrati'yi alan yönetim, şimdi de genç yıldız Ndour'u kadrosuna kattı. Beşiktaş'ın, Fransız devinden bir yıldız isme daha imza attıracağı öne sürüldü. Bu bağlamda Paris kulübünden sürpriz bir öneri geldi. Teknik direktör Luis Enrique tarafından kadro dışı bırakılan ve genç takımla idmanlara çıkan Juan Bernat, Kartal'a teklif edildi. Beşiktaş yönetiminin de transfere sıcak baktığı iddia edildi. Geçen sezonu Benfica'da kiralık geçiren otuz bir yaşındaki sol bek için Genoa ve Las Palmas takımlarının devrede olduğu iddia ediliyor. İspanyol milli takım oyuncusu için Fransız kulübünün başkanının, siyah beyazlıların başkanına söz verdiği belirtiliyor. Bernat'ı ikna etmesi durumunda, Kartal herhangi bir bonservis bedeli ödemeyecek. Kulübü ile iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi bulunan otuz yaşındaki İspanyol sol bek, iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda Portekiz ekibi Benfica ile toplam yedi maçta sahaya çıkarken, gol ve asist katkısı veremedi.
Takımdaki birçok bölgeye takviye yapacak olan Beşiktaş ile ilgili sürpriz bir iddia daha geldi. Siyah beyazlıların, Barcelona'nın genç yıldızı Mikayıl Faye için resmi teklif yaptığı aktarıldı. İspanyol basınında yer alan habere göre Beşiktaş, Barcelona'daki kariyerini sonlandırmak üzere olan genç yeteneği kadrosuna katmak için harekete geçti. Kartal'ın, yirmi yaşındaki stoper için devreye girdiği ve yaklaşık on milyon euro teklif ettiği belirtildi. İspanyol devinin ise, Senegalli futbolcu için on beş milyon euro istediği, ancak bu fiyatta indirime gidebileceği kaydedildi. Öte yandan Barcelona'nın, genç oyuncunun satışına izin verse de, yapılacak sözleşmeye geri alma maddesi koydurmak istediği öğrenildi. Mikayıl Faye geçen sezon Barcelona iki takımında, kırk dokuz maça çıkarken, beş gol ve bir asist üretti. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan oyuncunun, Barcelona ile olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi Haziran'ında sona erecek. Transfer çalışmalarına ara vermeyen Kartal, Atletico Madrid'in Arjantinli yıldızı Angel Correa'yı kadrosuna katmak için girişimlerini sürdürüyor. Teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst'un talebi doğrultusunda kanat takviyesi yapmak isteyen yönetim, hücuma dönük kanat oyuncusu için yoğunlaşmış durumda. Arjantinli yıldız için Beşiktaş, İspanyol kulübüne önümüzdeki günlerde yeni bir teklif sunacak. Yaz transfer döneminde, ses getiren transferleri ve güçlenen kadrosu ile son iki sezonun şampiyonu Galatasaray'ı beş sıfır yenerek, Süper Kupa'nın sahibi olan Beşiktaş, şimdi de gözünü Süper Lig şampiyonluğuna dikti. Süper Lig'in ilk haftasında Samsunspor'u deplasmanda yenerek, lige iyi bir başlangıç yapan siyah beyazlılarda, transferler ve ayrılıklar yaşanmaya devam ediyor. Geçtiğimiz sezonun devre arasında, on milyon euro bonservis bedeli ödenerek transfer edilen Ernest Muçi, taraftarların çok şeyler beklediği bir isimdi. Portekizli teknik adam Fernando Santos döneminde takıma katılan Arnavut futbolcu, Serdar Topraktepe'nin de forma şansı verdiği bir oyuncu oldu. Yeni sezonda ise, Hollandalı teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst'un gelmesiyle birlikte Muçi, forma şansı bulamamaya başladı. Süper Kupa maçında ve Süper Lig'in birinci haftasında oynanan Samsunspor maçında da Rafa Silva'dan formayı alamayan Arnavut futbolcu, Van Bronckhorst'un raporu sonrasında ilgilenen kulüplerle transfer görüşmesi yapmaya başladı.